Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir haftayı Arka Sokaklar dizisinde geride bıraktık. Arka Sokaklar yayınlandığı günden beri biliyorsunuz adeta bizleri ekranları kilitledi. Sizler Arka Sokaklar'ın bu haftaki bölümü hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Peki Arka Sokaklar izleyicilerinin en çok merak ettiği konulardan birisi ise eski kadrodan diziye dahil olacak isimler olacak mı ve bizler açıkçası e, eski kadrodan E, kimi görmek istiyoruz? Burada sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Öncelikle biliyorsunuz bu dönem en çok merak edilen konulardan birisi ise biliyorsunuz Mesut, Mesut ile Selin diziye dahil olmuşlardı ve daha sonra acaba eski kadrodan kim gelecek? Özellikle de Ali konusu çok merak ediliyor. Ali gelme ihtimali var mı? Çünkü şehit olarak ayrıldı. Ben herhangi bir şekilde şehit olarak ayrılsa da e, Ali'ye Ali'nin şehit olduğu e, o bölümde çok fazla detay verilmemişti. Ali'nin dönme ihtimalinin olabileceğini düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.